Buradan bize bir yoldaş veriyormuş. Ve çok güzel bir yoldaş ve ben bugün onu almaya çalışacağım. Bakalım alabilecek miyiz? Yoldaş dediğinde arkadaşlar mük bir şey arkadaşlar. Hemen şuradan stickerlardan bakacağım. Hemen şuradan stickerlardan bunu da açalım. Bunu açmamız gerekiyor ve iki tane yapmışım. Hemen girip onların şurasını bir alalım arkadaşlar. Atlasana la. Bu da diğer şey gibi. Diğerinde ayakkabı veriyordu. Bundaysa ben o sezonda vardım arkadaşlar. Mal gibi gelmiş. Yani burada geliyor. Deli. Çocuk deli ya. Doktor kendi haline bırakın dedi arkadaşlar. Çok fazla da şey yapmayın dedi. Evet. Biz de tamam dedik abi, bir şey yapmayız çok fazla dedi. Doktor delirmiş dedi. Kendi haline bırakın biraz dedi. PKK'nın delisi oldu dedi. Çok şükür dedi. Bizi öldürdü PKK'sı dedi. Babam onu PKK'sı dedi. Serçe gördüm. Serçe gördüm. Serçeyi gördüm ben. Benim de mi? Deli. Gel buraya. Onun o görevlerin hepsini tamamlayacağız arkadaşlar. Biliyorum arkadaşlar. Bu ne yani bir tane arkadaşlar sinir oldu. Altın geldiği zaman oluyor.
Belki o stickerları tamamladığımız zaman geliyordur düşündüm. Ya da buradan gelmiyor. Eğer buradan gelmezse video falan izlerim diye düşünüyorum. O gelsin diye. Çünkü çok güzel bir yoldaş arkadaşlar. Evet, o kız takmış ya o yoldaşlar arkadaşlar. Hemen size nasıl göstereceğim bunları. Dön arkadaşlar. Şu yoldaş. Bu kızın taktığı yoldaş buradan geliyor arkadaş. Çok güzel. Ben bayıldım. Prenses sezonunda olanlar arkadaşlar biri bunlardan gene öldürüyorlar ama orada ayakkabı veriyordular arkadaşlar. O ayakkabısı olanlar da ben ama yapmadım. Biri beni öldürmediğinde onları almadım arkadaşlar. Sonlarında arkadaşlar gizemli kutuların yerlerini göstereceğim size. Bakalım ne kadar sticker tamamlamışız arkadaşlar. 6 tane ki yok. Lütfen. Neden benimkini öldürüyorsunuz? Benim kutularımı öldürüyor. Birazdan hemen şunları öldürelim. Altın abi hoş geldin Altın abi. Bu bizim Altın abimiz arkadaşlar. Şimdi şu bütün stickerları tamamlayacağım arkadaşlar. Bakalım verecek mi? Vermezse de Özgür abla çeker arkadaşlar. Diye düşünüyorum öğrendiği zaman bu. Ablamdan Özgür ablamız çeker arkadaşlar. Hemen şöyle bakayım. 7 tane arkadaşlar. Ark atmış Kabul edeyim ben. Bunları da kim atmış? Ben atmadım. Hepsini sildim arkadaşlar. Ben buraya bak. Ben zengin oldum arkadaşlar. Ben şuradan kaç olduğuna bakalım. Bu ne bu yo ne? Üf, çok sıcak. 8 olmuş. 2 tane kalmış arkadaşlar. 9 oldu. Allah ödüm. Tamam verdi böyle. Ama yani kesin. Değil. Bunu verdi ki diğerini. Peki ödülü ne zaman geliyor bize? Onu bize verdi arkadaşlar.
Işınlanmadan göreceksiniz. O bana bayıldım arkadaşlar ben ya. Bu ne? Bu ne? Bütün etkinliklerde toplamışım arkadaşlar. Ama nasıl alacağım sadece bilmiyorum. Hemen şunları öldüreceğim ve birkaç kere daha bunları tekrarlayacağım arkadaşlar. Galiba benim de bir tane öldürdükten sonra gelecekmiş. Ya da arkadaşlar sadece kuşlara bakacağım. Burada hemen kıyafetlerinden, giysilerinden bakayım. Hayır, burada satılmıyor. Nasıl? Nasıl?
Gizli yolda sorunu. Bu yeke çok orada değil. Beni çırptı derdi o.
Ah, bulduk bulduk. Bulduk, bulduk, bulduk.
Aslında.
Hemen hepinize göstereceğim ben bunu.
Bir dakika.
Hepimiz alacağız arkadaşlar onu. Senin kuş var mıydı ya?
Ben geliyor muyum? Uçan bir şeyin var zaten senin.
Kuş.
Çantamda.
Hemen şunu alıyoruz. Ablam buldu arkadaşlar. Burada bir aralar bir şey vardı. İçine girebiliyorduk. Hı. Hemen şuradan şimdi iniyorum ve oraya önce bakacağız. Sonra robotun içine gireceğim arkadaşlar. Şunun içine girebiliyor muyum?
Bir dakika, gizli yoldan sonra.
Neyse burada değil arkadaşlar.
Şuradan bir yazacağım ben. PKS. Sen biraz aramaya başla.
Oha, bir şey buldum galiba. Şurada bir şeyler var. Kırmızı ışıklar falan var. Hemen şuna bineceğim. Kimse görünür görmeyeceğim.
Robotun içi %100 robotun içinde. Robotun içine girilmiyor galiba. Hayır. Olamaz. Hayır, yapmayın bunu. Evet, robotun içinde. Hemen şunu alıyorum. Direkt dalıyorum valla. Onları öldürdükten sonra girebilirim acaba. Gel. Hemen şunları öldürüp girmeye çalışacağım. Beni görüyorlar ki bana. Avatar amca bir izin ver, ben bunu öldüreyim bir. Açıldı mı acaba robot amca? Televizyonda burada araştırıyoruz biz nasıl alınır falan. Almış arkadaşlar alabilenler varsa aranızda lütfen yorumlarda yazın nasıl alınıyor. Ben de yapayım arkadaşlar çünkü alamadım ben. Bir dakika.
Bana lazım değil.
Hemen şuradan ben kendi uçan şeyimi alacağım gene.
Bakayım
Sen bulabilir miyim?
Burada burası yer. Burada gizli bir yer. Robot var diye bakası yer. Yani ev vardı. Bir de burada olabilir.
Evet zaten orada. Ne yaptın? Ekranı küçülttün.
Efendim. Sen kendini açtın.
Deli. Sen yaptın.
Tamam. Ben sana gösterdim. Sen oraya düştün. Bakın oraya gittiğimiz sağlık oldu. Bu ne ya? Sandalye mandalye.
Azerice konuşma, anlamıyorlar.
Sandalye falan var.
%100 arkadaşlar burada. Çünkü burada bir ara bir tane bulup kakasını yapıyordu arkadaşlar.
Ayıp. Burada kenara falan bir yere bak, belki gizemli bir yer. Görecekler.
Gizli gizli kutuş burada mısınız? Hemen şuradan şunu alayım.
Hazır.
Geliyorum senin için. Yüreğimle gel. Burada mısın?
Evet burada.
Sen için geldim. Sen Şun.
Geldi arkadaşlar. Geliyor. Ne? Yine var mı?
<laughs>
İçeriye bir gir. Bir içeriye yine gir. Peki kırmızı yaptığımız için.
Şimdi kendimi öldüreceğim arkadaşlar ben.
Belki yine şuraya bir gir. Belki yine bak.
Onun için mi yaptım o kadar?
Şimdi öldürelim. Olaf'ın tuvaleti hala orada var.
Sinirlendim şu anda.
Ben de.
Birkaç kere öldürmemiz gerekiyor onu bizim. O şeyi almamız için. Çıkıp yeniden gireceğim. Bakacağım orada mı gene. Ay karnım ağrıdı. Ben saatlerdir buradayım.
Benim de.
Arkadaşlar ya.
Evet.
Gelmedi bana. Gelmiyor gene de. Vallahi yazacağım kendime.
Bir oyunun yerine
Evet.
Ya bu serverda biz bunu yaptık ya, oyundan gir çık.
Ki onlara direkt verdi. Bana neden vermedi? Bak nasıl alıyor. Bekle.
Şunu kesip çıktı işte.
Aç.
Bakayım mavisiyle kesti ama bunu. Belki mavisiyle.
İşte bu yumurta geliyor, sıkıyor, o çıkıyor. Benden çıkmadı.
Sen bir oyuna çık gir, mavisiyle kes.
Hayır.
Bence öyle. Şöyle yap, tamam mı? Öyle yapsan lazım. Ama bu böyle alıyor. Bu nasıl oluyor? Ben onu takacaktım. Ömür boyu onu takacaktım. <laughs>
Ben de onu takacaktım. Şimdi orayı nasıl bulacağım ben?
Araçla gideceğiz. Canım benim.
Bugatti.
Nerede?
<laughs> Arkadaşlar.
Hep burada arkadaşlar size bakalım.
Kime çıkarsa bakın çok şanslısınız.
Kırmızısıyla yapma, mavisiyle yap. İnşallah gelirse.
Her zaman böyle şanslı olun inşallah arkadaşlar. Benim gibi hiçbir zaman şanssız olmayın arkadaşlar.
Bize hiçbir şey olmaz.
Şimdi ağlayacağım ben, ağlayacağım. Yani şansıma tüküreyim. Salla salla beni. Sen kudurt. Ben mi kudurttum, sen mi kudurttun anlamadım şu anda. Söylüyorum gidiyor. Sen kudurttun beni. Salla salla beni.
Var mıydı?
Geliyorum ya. Ardından özel.
Yok server değil. Ama tamam. Tamam, gelin. Öyle mi? Yapmayın. Allah oyunu
Yapmayın. Evet. Benim
Hadi bizi.
seni.
Bunun yanında var bir tane. Biliyor musun? Kafasında var ona verir.
Diğeriyle daha hızlı ölüyor.
Evet. Ben bir kere öldüm diye böyle.
Bunu verene kadar çıktı girdi yapacağım arkadaşlar. Bana ne çıktı girdi yapacağım verene kadar.
Ama ölmedi ki bu da. Ver alalım.
Cici cici bir. Verdi valla, verdi valla, verdi.
Bunu yaparak para kasabiliriz bu arada.
Var bende bir sürü. 4-5 tane var arkadaşlar, evet. 1, 2, 3, 4 tane var.
Şunları alamadık zaten sana şunları.
Alamadık, yok, almıyoruz. İşimiz olduğu zaman almıyoruz.
Şey göstereyim kendi şeyini. Aa bir dakika.
Neyse.
5 arasında paylaşmış. Neyse gizemli kutunun yerlerini göster şimdi.
Belim acıdı.
Göster ablacığım bir şey göster.
Benim de oldu. Acaba ilk çeken ben mi oldum? Çok merak ediyorum.
Evet,
Hemen çıkalım şimdi buradan. Öyle bir pet gelmiş miydi?
evet parlak yapmış. Başka bir yer. Neyse. Göster gizemli kutunun yerlerini de sen biliyorsun zaten. Göster böyle.
Arkadaşlar hemen.
Ben de buradan zaten PKS'nin
Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz robotun arkasına arkadaşlar. Tam şurada robotun arkasında bir tane var ve ben onu aldım arkadaşlar. Tam burada arkadaşlar. Eğer yoksa sizde başka yerlerdedir belki. Sonra hemen şurada var. Şurada içinde var. Giriyorsunuz. Şöyle gelin bu tarafa içi doğru gidin. Şurada bunların arkasında var. Şimdi çıkalım.
Bir tane kulenin arkasında vardı.
Hemen şöyle şuradan iniyorum.
Bir tane.
Sonra şurada denizin içinde var arkadaşlar. Hemen şuradan hızlı gideyim diye bir tane alalım.
Denizi
Evet. Şuradan giriyorsunuz ve direkt şunun şu tarafında arkadaşlar. Böyle denizin o tarafından gittiğiniz zaman görüyorsunuz zaten. Şöyle şurada bir tane sandık var. Şimdi çıkayım şuradan ben.
Denizi araştırın bir şey çıkabilir. Şimdi.
Mini mini bir kuş varmış. Pencereme konmuş.
Çıkalım.
Çıkamıyorum arkadaşlar. Buradan çıkamıyorum.
Şimdi kuleye.
Şimdi atlıyoruz buradan buraya. Hemen şu hızlı gidelim diye şu arabamı alıyorum.
Bu daha da yavaşlattı bizi galiba. Evet, vardık hemen şundan da şunu bilelim. Şurada. Tabii. Evet, gördünüz mü? Burada da bir tane var.
Gösterdik.
Evet. Bu kaçıncı?
Bilmiyorum ki. Kaçıncı ev? Evin içinde bir de var. Bak Bir tane
Bir tane orada var. Evet, evin içinde burada tam böyle evin içine girin arkadaşlar.
Evin üçüncü
Üçüncü katında.
Dümdüz içeri giriyorsunuz.
Burası ev gözüküyor.
Odasında var. Evin üçüncü katında.
Televizyon sesini kıssan.
Sustum.
Ben söylerim.
Sesi yok, görüntüsüne bakıyorum.
Hangi oda?
Yani
Öndeki odaya giriyorsunuz. Şöyle şuraya geliyorsunuz. Burada zaten sandık var arkadaşlar.
vereceğim sana onu.
Alıyor, vermiyor. <laughs> Vereceğimi biliyor çünkü. Tamam, şimdi 5-6 tane falan göster. Kaç tane gösterdim?
Bir tane daha şöyle var. Yok. Bir tane var ya, orada da var.
Bir poşet varmış. Pencereye koymuş.
Ben şimdi göstereyim.
Benim sıkıntı zaten göstermiyor arkadaşlar. Tam burada bir tane var. Tam şurada bunun ortasında var. Evet, başka.
Almayacağım. Almayacağım kesin. Kesin. Almayacağım kesin. Kaç tane aldık biz?
Bilmiyorum ki. Ben sonunda 6 tane tapmıştım. Bulmuştuk ben. Başka nerede? Hepsini söyledim galiba ben.
Evet. Hepsini söyledik zaten.
Neyse arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Bugünkü videomuz da böyle oldu yani. İlk videom böyle oldu. Hepinizi çok seviyorum. Bay bayın.